Selam merhaba arkadaşlar. Bana gelen çok sorulardan bir tanesi perme si herhangi bir Avrupa Birliği ülkesinde de oturabilir de miyim de ya da çalışabilir miyim? Ne kadar çalışabilirim? Arkadaşlar burada anlatmış 90 gün ya da 3, 3 ay mesele, da sen sen ama, yapar ama yapar kesinlikle çalışamazsınız. Bilginiz olsun. 90 gün 3 ay boyunca arkadaşınızı görebilirsiniz, gezebilirsiniz ama kesinlikle çalışamazsınız. Devam edelim dinleyelim buyurun. Per lavorare in Europa, permesso Eğer çalışmak so istiyorsunuz e herhangi bir Avrupa ülkesinde muhakkak permese sojourn'u lungoya geçmeniz lazım. Europa. Bunun için geçmek Quindi, için de biliyorsunuz ki arkadaşlar 5 yıl rezidansa ve 5 yıl so boyunca permese sojourn'unuzun devam etmesi lazım arkadaşlar periodo lungoya geçmek compre. için. O zaman Questo herhangi bir Avrupa ülkesinde gidip çalışabilirsiniz arkadaşlar bilginiz olsun devam edelim quali sono le regole da rispettare e chiedere i permessi per poter lavorare in quello Tabii, stato se Avrupa ülkelerinde ettiriz. de muhakkak permesinizi değiştirmeniz ve cioè, kurallara insegno, uygun olarak hareket etmeniz lazım. Yani gideceğiniz Avrupa bir ülkesindeki bir giorno, herhangi bir ülkedeki kurallarına bir uygun bir şekilde e, iletişim geçmeniz la lazım ya da a değiştirmeniz lazım. Devam edelim. Adeguato o che dimostri di avere già I soldi per mantenersi, e allora cosa succede a tutti gli altri tipi di permesso? È possibile lavorare? I permessi per protezione speciale. Diğer oturumlarda ise arkadaşlar yine <laughs> aynı şekilde kesinlikle herhangi bir İl Avrupa ülkesine gidip çalışamazsınız. Gidip 3 ay boyunca seyahat edebilirsiniz. Arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Yani orada gezebilirsiniz. Bunların da geçmesi için yine de periodo lunga geçmeniz gerektiğini söylüyor. İtalyancısı bilen arkadaşlar varsa bunu zaten videoda anlatırlar. Ben kısa olarak anlattım. İtalyanca anlamayan arkadaşlar için umarım yararlı olmuştur. Attenzione però, quando trasformerete questo permesso rinuncerete per sempre alla protezione sussidiaria. Quindi è molto importante, quando si prende questa decisione, capire bene la situazione. Infine, se una persona ha un permesso di asilo, questa persona è considerata identica ad un italiano, può lavorare liberamente senza nessun problema, ma anche in questo caso non avviene automaticamente. Devi prima informarti sulle regole del paese europeo dove vuoi andare a lavorare. Se vuoi andare a lavorare in un altro paese yani kartta soggiorno almanız lazım yani perido geçmeden herhangi di quel paese. bir başka Avrupa ülkesinde çalışamazsınız bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle Hoşçakalın arkadaşlar